Odunpazarı ilçesine bağlı Yenikent mahallesinde yaşayan 44 yaşındaki Sezgin Zengin'den 8 Aralık günü evinden çıktığından beri haber alınamadı. Zengin'in ailesi durumu polis ekiplerine bildirdi. Yapılan incelemelerin ardından Zengin'in evinin yakınında bulunan kent ormanında olabileceği ihtimali üzerine o bölgede arama çalışması başlatıldı. Kent ormanında AFAD koordinesinde gerçekleştirilen arama faaliyetine AKUT, DAK ve OBAK arama kurtarma ile jandarma ekipleri katıldı. 12 gündür haber alınamayan Sezgin Zengin'in babası Rıza Zengin, oğlunun psikolojik sorunları olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Benim oğlum biraz rahatsızlığı vardı. Ben işe gittim. Ufak bir ev, ufak ufak tefek şeyler oluyor. İşe gitmiştim. Annesine çarşıya gideceğim diye çıkıyor. Bir daha da geri gelmedi. Hiç kimse görmedi. Yapıyorlar sağ olsunlar. AFAD'dan gelmiş, AKUT'tan, bütün herkes gelmiş. Arıyorlar. Emniyetten gelmişler. Allah razı olsun herkesten. Bize yardımcı olmak için çalışıyorlar. Sağ olsun, var olsunlar. Çarşıya gideceğim diye çıkmış. Bir daha da geri gelmedi.